Hoş geldin.
Hoş gördük.
Kıbrıs Türkleriyle dayanışma mitingi varmış. Onun haberi geldi.
Ha biliyorum. Ben de bu mevzuyu konuşmaya geldim.
Aldığımız habere göre solcular da mitinge katılacaklarmış.
İçimizden bazıları Kıbrıs Türkleriyle dayanışma mitingine katılmamızın doğru olacağını söylüyor. Bu yanlıştır arkadaşlar.
Solcuların katılacağı bir mitingde bizim ne işimiz var?
Bu miting netice itibariyle sağa hizmet eder. Bizim orada ne işimiz var?
Ben seninle aynı fikirde değilim Hakan kardeş. Solcuların bu mitinge katılmaları onları ilgilendirir. Bize ne? Biz Kıbrıs Türk'ünün yanında olduğumuzu göstermek için bu mitinge katılırız. Kıbrıs milli bir dava. Bu davaya destek olmak isteyen herkes destek olur. Kime ne? Miting herkese açık.
Yanlış düşünüyorsun Cengiz arkadaş. Kıbrıs meselesi emperyalizmin Türkler ve Rumlar arasında çatışma çıkararak bölge ülkelerini denetim altında tutma teşebbüsüdür. Onları desteklemek emperyalizme karşı mücadele eden herkesin görevidir.
Sağcılarla kol kola mı gireceğiz yani?
Solcularla yan yana mı yürüyeceğiz?
Hislerimizle hareket edemeyiz biz.
Hislerine kapılma Hakan kardeş.
Biz diyerek kimden söz ediyorsun sen?
Biz diyerek bizden söz ediyorum elbette.
Sen hala kendini bizden mi sayıyorsun?
Alo.
Sana bir işim düştü.
Sen emret beyim.
Beni gör.
Baş üstüne beyim.
Çok dikkatli olmalıyız. Gözümüzü dört açacağız, tamam mı? Her siyasi görüşten her çeşit adam bulunacak o gün meydanda. Aramızda tanımadığımız, bilmediğimiz adamları almayacağız.
Anlaşıldı. Çok dikkatli olacağız.
Döviz ve pankart işlerini de organize edin.
Tamamdır.
Git aç kapıyı. Dikkatli ol.
Tamam.
Merhaba. Misafir beklemiyordunuz galiba. Korkuttum mu sizi?
Çok komik.
Ne yapıyorsunuz burada?
Toplantı.
Bana niye sormadan toplantı yapıyorsunuz?
Bundan sonra sana sorulmayacak.
Sana mı sorulacak?
Evet. Bana sorulacak.
Niye toplanmıştınız?
Kıbrıs mitingine katılma konusunu görüştük.
Ne karar verdiniz?
Katılacağız. Gelen talimatlar da bu şekilde.
Peki bu miting hazırlıkları içinde benim görevim ne? Yani kimle nerede çalışayım?
Seni artık aramızda görmek istemiyoruz Ahmet. Amine konusunda her şey açıklığa kavuşana kadar seni aramızda istemiyoruz.
Öyle mi?
Öyle.
Amina'dan haber yok mu?
Yok.
Ben yine de bu mitinge geleceğim. Beni aranıza almazsanız yalnız yürürüm.
Her zamankinden daha dikkatli olacaksınız, tamam mı? En ufak bir kıvılcım ortalığı karıştırır. Bu mitingde böyle bir şey olsun istemiyoruz. Tamam mı?
Tamamdır. Bildirileri getirdim.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Kıbrıs için büyük bir miting yapılacak. Çok kalabalık olacak. Anladın mı? Kalabalığa karış. Dikkat çekme. Bekle. Sonra ortalık karışacak. O zamana kadar bekle. Kargaşa başlayınca da yapacağını yaparsın.
Ekber, neredeyse bitti ha? Hazır mısın açılışa yarın?
Hemen hemen. Çok güzel bir program hazırladım. Az solistler, mühim şahsiyetler, bürokratlar gelecek davetli olarak.
Kardeşler, Kıbrıs'ta milli bir vakar ve şuurla mevcudiyet mücadelesi veren Türk kardeşlerimize destek vermek gayesiyle tertiplenen mitinge katılın. Siz de Kıbrıs davasına destek verin.
Arkadaşlar, Kıbrıs Türkleri emperyalizm oyununu bozmak için mücadele edip direniyorlar. Bu onurlu mücadeleye destek verelim. Dayanışma mitingine katılalım.
Mitinge bekliyoruz.
Ahmet, sen gitme mitinge. Korkuyorum, içimde kötü bir his var. Ya baksana iki taraf da seni istemiyor. Bildiri bile vermediler sana. Yalnızsın.
Olmaz. Başta bizimkiler bu mitinge katılmaya karşıydılar. Ben katılmayı savunmuştum. Şimdi gitmesem olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.